Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün beraberce inşallah e, bu saç bandanayı yapacağız. Bu şekilde kolay, basit, güzel, çok güzel bir e, bandana. E, ben eniliğini bu şekilde yaptım. Daha böyle küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde bir iple yaptım. Ben bunu kiloyla aldığım için üstünde markası yok. Fakat çok güzel yumuşak, peluş yumuşaklığında bir ip. Evet, bunu yapmak isteyenlerle inşallah beraberce başlayalım ve yapalım. dört numara bir şişle yapıyorum. on sekiz ilmek ataraktan başlıyorum. Önce bu şekilde alıyorum. Baş parmağıma dolayıp bir buradan bir buradan çekiyorum. Baş parmağımın çaprazından alıyorum. Bir tane de buradan. Bu şekilde on sekiz tane ilmek atıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. İpimi biraz kısa tutmuşum fakat on sekiz tane ilmeğimi oluşturdum. Buraya düğüm atıp sıkıca açılmaması için bağlıyoruz. Örgünü tamamen haroşeden oluşuyor. Ön taraftan alıyorum. Düz şekilde örüyorum. Bu ön taraftan düz örüyorum. Ben haroşayı bu şekilde yapıyorum. Yani bazıları da bu şekilde ters olaraktan örüyor. Benim örgüm bu şekilde düz bir örgü. Ön kısımdan da arka kısımdan da önden de arkadan da bu şekilde düz şekilde alıyorum.
Evet, bir sırayı tamamladık. Şimdi bu ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ve tekrar düz devam ediyorum. Bunu yapacağınız kişinin kafa çevresine göre ölçer yaparsınız. Şimdi ben bir sayı versem olmayacak. Evet, bu bitirdiğimiz son ilmeğimizi örüyorum. Ve tekrar başlarken almadan, örmeden alıyorum. Söylediğim gibi bu kafa çevresini kime yapacaksanız onun kafa çevresini ölçer, ona göre yaparsınız. Bir santim versem olmayacak. Küçük gelir, büyük gelir. Onun için hep düz şekilde haroşa oluşturuyoruz. Evet. Burada gözükmüyor tabii, ipim de karışık olduğu için haroşa örgü örüyoruz. Ben bunu bu şekilde ölçtüm. Yapacağım, yapacağım kişinin kafa çevresine bu şekilde yaptım. Şimdi son kısma kadar örüp tekrar devam edelim. Evet, ben bandanamızı tamamladım. Benim için bu yeterli geldi. Bunu da aynı şekilde yapmıştım. Boyutları aynı oldu. Evet. Şimdi kafa çevresini ölçtüm. Yeterli geldiği için şimdi kesiyoruz. Bunu örüyorum. Ne buradan geçiriyorum. Ya da bu şekilde de yapabilirsiniz. İkisini bir alıyorum. Tığın tepesine bu şekilde geçiriyorum ve ikisini birden alıyorum.
Evet, bu şekilde bandanamızın son sırasını kesip kapatıyoruz. Çok da sık kesmeyin. Rahat bir şekilde olsun. on sekiz ilmekle başladık. Düz bir şekilde hiçbir işlemi yapmadan sadece düz örgüyle istediğimiz santime kadar ördük ve bitirdik. Buradan on sekiz ilmekle başladım. Haroşa ördüm. Örgülerimin hepsini düz alaraktan ördüm ve yapacağım kişinin kafa çevresini ölçtüm. Bu kadar yeterli geldi. Siz de öreceğiniz kişinin kafa çevresini ölçerekten yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu ön kısmını yapacağız. Bu şekilde katlıyoruz. Tam orta kısımdan. Evet, burada dikiyoruz. Bir daha göstereyim. Bandanamızı bu şekilde katlıyoruz. Burayı da aynı şekilde katlıyoruz. Ve tam orta kısımdan bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi dikme işlemini yapacağız. Dikme işlemini dört taneyi birden almamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört kat olduğu için dört katımızı iğnemizi bu şekilde geçirmemiz gerekiyor.
Evet, daha sağlam olması için ben bir, bir sıra daha yapıyorum. Evet, şimdi ipimizi bu kısımdan geçiriyorum. Bir düğüm atıyorum. Buradan tekrar geçiriyorum. Bir düğüm daha atıyorum. Evet. Bu şekilde dikmiş olduk. İpimizin bu uç kısmını da keselim. Hemen oturup yarım saatte yapabileceğiniz çok şık, güzel bir bandana. Evet, ben bunu da tamamladım. on sekiz ilmekle başlıyoruz. Düz bir şekilde sadece haroşa ördüm. Haroşayı ben düz alıyorum. Hep ön kısımdan alaraktan ve istediğim kişinin kafa çevresini ölçtüm. Yeterli geldi ve bu şekilde oldu. İnşallah siz de beğenip benimle beraber yapmışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dakika videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.